Gerçekten ama gerçekten 3 malzemeyle yapılan sütlü bir tatlı tarifi uydurdum ve sizinle de paylaşmak istedim. Tarifin malzemeleri hazır salep karışımı, süt ve irmik. 150 mililitre sütü, yani 3 bölü 4 su bardağı sütü 2 yemek kaşığı irmikle karıştırıp kaynatıyorum. Sonra toz salep karışımının üzerine döküyorum ve biraz karıştırıyorum. Salep karışımının içinde de tarçın var ama ben tarçını çok seviyorum. Ekstra üzerine de süslemek için kullandım. Sürpriz misafirler için bile bence hazırlanabilir. 5-10 dakika içerisinde hazır oluyor gerçekten ve bence tam bir kış tatlısı. Salep seviyorsanız, tarçın seviyorsanız, sütlü tatlılarla tabii ki aranızda iyiyse denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.